Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte e, Stick Fight'a devam ediyoruz. Yani çöp adamların savaşına. E, bugün çöp adamların savaşında e, bir önceki ilk bölümdeki story'yi bitirmiştik. Hikayeyi bitirmiştik. O normaldi galiba. Bu e, Ultimate level. E, bakalım kimlerle dövüşeceğiz bununla. Hadi. Yine eşit. Arm punch, arm punch. Yoksa oyununda mı gideceğiz? Arm butt, arm butt, arm punch. Body punch. Hmm. Gel buraya. Allahu Ekber. Ah tamam tamam tamam. Sakin. Şöyle bir ay ah. Arkadaşlar, ultimate level, ultimate story ya. Kafaya gelirsek çok kötü ya. Oy vurduk. Yes, body punch. Ya bu ultimate'e benzemiyor ya da ultimate'in birinci level'ı ya. Çakıyor kafaya. Kolunu kıracağım. Ay, işte böyle ölürsün ya. İkinci level'a geçiyoruz. Göster. Altı tamamdır. Hop. İki kişiye karşı savaşıyoruz. Oo, body kick. Ultimate'ı mı açtım ben ya? Durun burada. Hoppa. Hoppa.
Hadi hadi hadi. Bir aşağı, bir aşağı in. Allahu Ekber. Hoppa oba. Hadi. Bir kafa. Hop. Bir kafada. Bir kafada. Hayır ya. Arkadaşlar. Uy. Uy. <laughs> Öylesine duruyorsun işte bunda da. Uy, iyi geçirdik yine. Hop, bir gitti. Varan bir. Evet arkadaşlar, varan iki mi olacak? Uy. Bunda aslında döne döne hareket etmek de güzel ha. Arm kick. Ne bile çakamazsın. Oba. Oy, body kick. Gel lan bura. Sen nasıl bana body yaparsın lan? Uhu, gitti. Varan iki. Don't end any booster. Kill enemies. Don't use any booster. otuz altın altına düşme. Hmm. Ah, kafayı yedik, bir tane vurdum ama. Eşit şu anda onunla. Hayır. Oy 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 hayır hayır. Oy, geçirdik. Hop hadi. Gel babana, gel babana. Gel kafa gel. Kafa gel. Kafa gel. Kafa gel. Bir tane kola. Pepsi kola. Hop. Ah. Bir saniye arkadaşlar. Ee, evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Tamam. Annem de. Oy. Kola kola kick. Pepsi kola tekme. Hangi kola? Pepsi kola. Hadi bir tane daha arkadaşlar. Bir kola, arm punch.
Kola hadi. Kola, Pepsi Cola. Arkadaşlar neredeyse hiç hasar almadık. Oy oy oy. Kafaya çaktı bir tane. Geliyorum. Oy. Baldırımızla vurduk. <laughs> Kafasıyla top oynuyorduk. Oh. İyi döktürdük. Aa, body. Göğsümüze tekme attı. Değmesin ma bedenime namahrem eli, diyor İstiklal Marşı'nda, Marşı'nda şairimiz. Ama bedenimize değiyor vallahi, yumrukları attılar bedenimize. Arm kick. Sersemledim. Ne oldu? Bir şey demiyorum. Oy, ikisini de yaptım. Hop. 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 Oy. Arkadaşlar ne oldu? Arkadaşlar az sonra zaten yine Score Hero'yu açacağım. Her bölümün sonunda Score Hero'yu açıp e, şey deneyeceğiz arkadaşlar. E, otuz üçüncü bölümü geçmeyi deneyeceğiz. Ah. Kayda geçsin istiyorum o geçişim. Ama beni dövdüler. On buradan. Hadi. Bir tane kafaya. Kol. Hayat. Gel lan sen buraya. Sen hiç hasar almamışsın neredeyse. Uy, bacak. Yüksel. Yüksel. Yükselebildiğin kadar. Hop. Yükseliyoruz. Dışınk. Oy. Dokunsalar patlayacağım.
Hop, bir gider. Bir kalır. Oy. Dın dırırırın. Kıpkırmızı oldu kollarımız. Gel lan buraya. Kaçamak oynayacağım. Kafana tekmeyi basınca yerden yere vuracağım. Kafana tekmeyi basınca yerden yere vuracağım. Kafana tekmeyi vurunca yere basacağım. Hey. Evet. Score Hero'ya bakalım arkadaşlar, canlı olmasına. Kapatıp yeniden açacağım arkadaşlar. Ha, başarıları açmışız yanlış. Evet, bir can dolmuş otuz üç. Evet, gidiyoruz. Hı. Geldik arkadaşlar. Yine şunu oynayacağız. <laughs> Fake, fake yedi. Arkadaşlar ben aslında bu bölümü geçtim. otuz beşte falanım da. Size geçtiğimi göstermek istiyorum da. Yapamadım. Bakın arkadaşlar, direkt şunu oynayacağım. Çabuk bitsin. Hayır be. Hayır. Ne güzel gitti o ama ya.
otuz dördü de yaptım. otuz dört kolaydı zaten. otuz beşteyim, devam etsem mi ama size göstermeden geçeyim. Geçmem. Tamam, skoru mi? Arkadaşlar bunu bir de e, randomlama süresi, yani yükleme süresi var. Var ya, akla zarar. Tamam mı? Yarım saatte bir video, on beş dakikada bir video yüklüyorsun. Ve ben şu anda öyle videoları biriktirdim ki. Videoları o kadar çok biriktirdim ki. Klasik, klasik boxer. Yeni modmuş. Uhu. Aa, iki kişilik. Dur. Aa, çok güzelmiş. Ama oynayamayacağız. Süremiz de bitmedi. Onun yerine versus olacak. Klasik olacak. Çak çikolata lak lak. Buranın üstünde ne varmış? Aa. Ve doğru, masmavi biz değildik. Ah, ama bu yine böyle ya. Oynamam ki kardeşim ben böyle. Multiplayer'mış. Kusura bakmayın. Şunu alalım, alalım. Şunu alalım, alalım. Şunu alalım, alalım. Bir tane daha şunu alalım, alalım. Evet. Arkadaşlar bugünlük süremizin sonuna geldik. Ee, başka videoda, başka bir videoda görüşmek üzere. Bay bay.